Asgari ücretin 2850 TL olduğunda organize sanayi bölgesindeki ücret seviyesi 8000 ile 9500 lira idi. Şimdi yeni toplu sözleşmeler başlamaktadır. Sakarya kişi başına gayri safi yurt içi hasıla 2018 senesinde 43.660, 2019'da 49.757 TL almaktadır. Asgari ücretin 2850 TL olduğunda organize sanayi bölgesi ücret seviyesi 3250 ile 4500 liraydı.
Haluk Bey, şimdi OSB'lerle ilgili genel kanaatinizi söyleyin ama çok detaya boğmayın.
Birçok, pardon.
Onun için ayrı bir basın toplantısı yapabilirsiniz. Hani meclisi ilgilendiren kısmıyla daha isabetli olur.
Başkanım haklısınız ama ben de meclisi ilgilenmeyen konular dinledim burada başkanım.
Yani bütün detayları şöyle tek,
Ben bu Sakarya'yı ilgilendiren konu, Adapazarı'nı ilgilendiren konu, ilçemi de ilgilendiren bir konu.
yani daha özet olursa seviniriz Haluk Bey.
Ben konuşmamı lütfen kesmeyeyim Sayın Başkan.
Haluk Bey.
Sayın Başkan lütfen kesmeyin. Bakın ben MHP'nin Alparslan Türkeş'le ilgili konuşmasını dinledim. Daha evvel hocamın başka konuşmalarını dinledim. Ben bu şehri, yaşadığım şehrin, kentin sorunlarını dile getirmeye çalışıyorum bu mecliste.
Haluk Bey. Haluk Bey. Haluk Bey. Haluk Bey. Herkes böyle özeti ifade ediyor. Gerçekten bu süreçte böyle anlatın. Ben çok iyi anladım mesela meramınızı ama çok detaylara boğmadan millet bilgilendirirseniz çok sevinirim. Ve herkes kısa kısa anlattı meramını. Teşekkür ederiz.
İlimizde Türkiye'nin ilk 500 şirketi içinde 35 şirketin üretim fabrikaları, şehrimizde vergi mükellefi olanların sayısı 9 firmadır. Diğer 26 firmanın iş merkezleri başka ildedir. İkinci 500 büyük firma içinde 18 firma daha girme başarısı göstermiştir.